Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Ee, bizler çok şükür iyiyiz eğer soracak olursanız. Ben bugün hazırlandım. Ee, saçımı da dalgalandırdım ama şu an böyle arkadan tutturdum. Bilmiyorum gördünüz mü? Çünkü üzerimi giyineceğim. Ondan sonra dışarı çıkacağım. Evet, bugün yine dışarı çıkıyorum. Her gün galiba dışarıdayım ama artık havalar o kadar güzel oldu ki benim için de gerçekten iyi oluyor. Hani hava almış oluyorum. Ve bu son aylarımın tadını çıkartıyorum böyle stressiz. O yüzden arkadaşımla çıkacağım. Zaten e, dünkü vlogumda söylemiştim. E, arkadaşımla çıkacağım diye. Çünkü dün onunla çıkamadık malum. O yüzden bugün gidiyoruz. Saat de şu an bir buçuka geliyor sanırım. Öyle bir şey. Dediğim gibi üzerimi giyineceğim. Daha hala ne giyeceğimi bilmiyorum. Ama bakacağım. Bu arada Akif de şu an online dersinde, yani odada bilgisayarın başında ders yapıyorlar. Ee, akşam eve gelmeden Türk marketine de uğrayacağım. Çünkü lazanya istedi bir gün benden. Ve bayağıdır da yemiyorduk. O yüzden kıymam yok evde. Kıyma almam lazım. Ve sanırım lazanya şeylerim de yok. Yaprak mı deniyor? <laughs> Onlardan da yok. Onlardan da alırım. Yani o zaman üstlerimizi giyinelim. Evet, ben giyindim. Yine böyle bir elbise tercih ettim. Çünkü en rahat ettiğim elbiseler bu elbiseler. Bu arada yeni çantamı da taktım zaten Estore'dan. E, dün paylaşmıştım. Böyle saçlarımı da hafif dalgalandırdım ama bu ya kullandığım Maşa Remington'dan ve e, ucu bayağı bir kalın. Normalde incesini kullanıyorum. Bundan yapınca yani böyle güzel duruyor. Yani böyle kalsa gerçekten çok güzel ama böyle kalmıyor. E, düzleşiyor bir zaman sonra. Çünkü spreyde çok sıktım aslında. Yani o kadar çok sıkmadım da biraz sıktım. Çok da sertleşsin istemiyorum. Yoksa parlaklığı gidiyor. Böyle. Daha ayakkabılarımı giyineceğim, montumu alacağım. Daha terliklerim ayağımda. Şimdi arkadaşımdan haber bekliyorum. Eğer evden çıktıysa ben de çıkacağım. Çünkü birbirimize zaten uzakta kalmıyoruz. Yakın bana. <laughs> Çıktım ve gidiyorum. Hava da çok güzel yine. <laughs> Güzel günü değerlendirelim. Ve ben arkadaşımla buluştum. El salla canım. Çok şıksınız bugün yine. <laughs> Ee, Ayazımız da Beşik'te.
Hı hı.
Şu an görmüyorsunuz. Biz tabii ki de bebek bölümüne geldik. Şantiyon Tağ'dayız. <gasps> Hatice bu ne kız küçücük. Bu erken doğum yapanlar için kırk iki beden.
Simsiyah. kırk iki mi?
Küçücük.
Mesela ben ilk defa böyle görüyorum.
Bak yazıyor burada. Ay çok minnacık gerçekten. Ben de biraz bir şeyler bakayım. Ay kesin mutlaka bir şey alacağım yani. Çünkü çok tatlı şeyler var.
Ben de alacağım.
Şuna bak Hatice. <laughs>
Minnacık bunu ki, böyle yeni doğanlar için mi?
Ay çok tatlı.
Yeni doğan onlar elli altı giyiyor.
Var mı büyük? Bunlar yok, bunlar çok küçük. Ee, ya elli altı ya da elli, ben elli aldım da elli çok var. Şimdi dört tane biraz da büyük alayım.
Aynen.
Ay Ay bunlar çok küçük ama var mıdır beden? Ha var arkasında.
Var var, arkada var. Ne istiyordun?
Çok güzeller.
elli altı var.
Bir bakayım nasıl. Arkadaşlar o kadar tatlı şeyler var ki. Bir şu yeleğe bakın. Allah'ım yarabbim, ben de birkaç bir şey aldım. Evde gösteririm zaten. Oy pijama. Ama bu çok büyük sanki. altmış iki. Yo aslında büyük değil. İki ay sonra olur herhalde. Kızlarınkine bakın. Her şey o kadar tatlı ki. Gerçekten çıldırıyor e. Ay bornozlara. Benim Zeyd Mirza'nın da bornozu var. Teyzeleri, ablaları. Bakın. Çok tatlı. Aa Winnie Pooh'lu da var. Hatice de orada bakıyor. Bunlar da body'ler. Aa burada da çorap varmış. Ama bunlar bayağı kalın. Çok kalın. Ben incesini aldım. Wow, bunlar çok güzelmiş. Bir şey buldun mu?
Ya bir
Aa bak şu pantol da tatlı. Oy fosil. Tam da şeyine oldu. Oy uydu.
Hmm.
Şalına.
Ya.
<laughs> Çok tatlıymış.
Mickey Mouse, bunu alıyorum onu.
Anam pijamaya gel.
Çok güzel.
<laughs> Çok tatlılar ya.
Çok güzel şeyler var.
Şuna bakın. Çok güzel. Biz şimdi e, Lidl'e giriyoruz çünkü biraz açlık hissettim. <laughs> O yüzden kendimize bir şeyler alırız ve arkada oturma yeri var, orada otururuz.
Aynı ben gibi.
Bu Lidl de buraya yeni açıldı, şu an ilk kez gireceğim.
Ben geçenlerde girdim.
Bura Eingang, evet.
Ya.
Büyük mü?
Ya ya doğru. Arkası gibi.
Ha, Red Bull'lar inmiş de zararlı. Çok ucuz ama sekiz tanesi yedi on.
Okay.
Hmm, bakalım. <laughs> Evet, birinci Viyana'ya gelmeye karar verdik. Zaten bize yakın değil mi? <laughs> Şöyle bir taraflara gidelim, şu arkalara.
Yani.
Şuradan geçebilecek mi?
Y'ye geçelim.
Tamam. Um, resim çekinirim eğer güzel çıkarsa, çünkü biraz karanlık sanki dışarısı. Oysa ki güneş vardı sabah. Değil mi?
Aynı sabah vardı ama bir anda geri durdu.
Öğlen vardı. Evet, durmuş. Biz geçelim bakalım. Hani güzel resimler ortaya çıkacak mı? Hep beraber görelim. <laughs> Şu an H and M'e geldik. Bakalım neler var. Aa, ben bunu almıştım. Şu bende var. Hala indirimdeymiş. Başka ne var?
Buz var.
Arkadaşlar yine dayanamadık ve dondurma aldık. Dün açılışı biliyorsunuz, dün yapmıştım. Ay burası kara, burayı üflemem lazım. Ya da öbür tarafa geçelim.
Yürü. Yamaya o tarafa gidelim.
Sürebilecek misin sen?
Ya.
Okey.
So.
Ay şuraya oturup dondurmamızı yiyelim, ondan sonra da gezeriz biraz.
Gezelim. Ya.
Temiz temiz. Ay çocuk bölümü de en aşağıda. Evet. Ve değişiklik yaptık. Şu an Zara'dayız. <laughs> Hangi kat? Birinci kat aynen.
Ya.
Kadın bölümüne bakalım. Ondan sonra da bebe bölümüne. <laughs> Ayazımız da uyandı. Niloya'nın sesleri geliyor.
Niloya'sını telefonla Niloya oynuyor.
Bakın nerede? <laughs> Böcek. Ay saçlarım bakın tüm bozuldu arkadaşlar. Evde demiştim zaten, o maşayla yapınca hemen böyle oluyor. En iyisi diğeriyle yapmak.
Onu vereyim aşağısını.
Bu pek iyi değil aynen.
Aha.
Çıkalım. Ay Zara bebek bölümüne geldik ama sadece ön tarafta biraz erkekler için var. Hepsi kız için. Allah'ım ya Rabbim. Kızların elbiseleri o kadar güzel ki şunlara bakın. Gerçekten çok tatlılar.
Neyse kızım olsaydı direkt bunu alırdım.
Evet, kızlar için bayağı bir seçenek var. Ama erkekler için çok zor. Yani zor değil de çok bulunmuyor. Allah'ım bunlar çok tatlı. Ve bunlar. Şu da çok güzel. Çanta mı? <laughs> Çok tatlı. Ben de buradayım. Şu mu erkekler için sadece? Ciddi misiniz yani? <laughs> Şu taytlar iyi oluyor ama. Bakalım. Vallahi genellikle hep kız şeyleri. Ay bu çok güzel.
Ümit nerede? Ümit.
Şu an gerçekten çok sinirlendim. <laughs> Çünkü erkekler için, yani yeni doğanlar için hiçbir şey yok. Sadece birkaç parça bir şey vardı. Sadece büyükler için var. E ben de büyük alamayacağıma göre Zara'dan eli boş çıkıyoruz. Maalesef. Şimdi son olarak H and M'e geldik. H and M. Bakalım burada neler var. Aa, bu bende var. Tabii küçüğü. Ha yok, pardon, bu bende var. Çok tatlı. Hmm. Biraz bir göz atayım. Neler var neler yok.
Şunlar da iyi aslında. Şöyle çoraplı mı bunlar? Aynen. İkiliymiş bunlar. Bundan alabilirim aslında. Çoraplar da var. Bunlardan da alayım. Size biraz göstereyim, ondan sonra ben alacağım. Şöyle body'ler de varmış. Oy, kız ayakkabıları. Çok tatlı şeyler var. Biraz nefes alıyorum. Kimse yok zaten. Oy oy. Arkadaşlar ben beş dakika önce eve girdim ve ayağıma karasular indi. <laughs> Gerçekten bugün tam on bin adım atmışız. Buraya eklerim ekrana. Gerçekten bayağı bir yürüdük ama öyle hani dışarıda fazla anlamadım yorulduğumu. Şu an eve gelip oturunca biraz böyle hissettim. Ama bence değdi çünkü çok tatlı şeyler aldım oğluma. Şimdi size onları da hemen göstermek istiyorum. Hemen kamerayı çevireyim. <laughs> Ya ışık sanırım biraz kötü ama ilk önce şunları hemen size göstereyim. Bunları Müller'dan aldım. Şöyle el sabunu doldurmak için. Ondan sonra ben normalde Pomelon şampuanını kullanıyorum ama önce her zaman ben iki kere şampuanladığım için önce bu şampuanı kullanıyorum ve sonra Pomelo yapıyorum. Sonra bir tane bebek yağısı aldım. Bunu kendim için aldım, yani vücudum için. Çünkü bebek yağı vücuda çok iyi geliyor böyle kuru olunca. Bunu da dudağıma aldım. Blistex markası. Dudaklarım çok çatlıyor. Şimdi de size H and M'den aldıklarımı göstereyim. Şöyle iki tane body aldım. Bunlar böyle e, uzun kollu ve altmış iki beden aldım. Böyle ikili set yani. Sonra kısa kollu da aldım. Bunların içinde üç tane vardı. Şöyle beyaz, kahverengi, bej. Um, bu da altmış iki olması lazım. Evet, bugün altmış iki aldım. Sonra şu kazaklar da çok hoşuma gitti. Çok tatlılar. Bunlar da altmış iki beden. Şöyle. Çok şeker duruyor bunlar da. Altına da bunları düşündüm. Normalde bunların alt e, pantolonları, yani böyle eşofmanları vardı. Ama maalesef hepsi yetmiş dört veya seksen altı idi. Yani çok büyüktü. O yüzden böyle bir şey aldım. Bu hem böyle çoraplı, yani patikli. Aynı altmış iki numara. Ve şu kazakla da zaten çok tatlı durur. O yüzden bunu alayım dedim. Altı da olsun. Sonra H and M'den, ha yok bu C and A'dan şimdi. Buna gerçekten bayıldım. Çok güzel duruyor. Bir bakar mısınız? Böyle örgülü. Bunu da altmış, ha yok, bunu elli altı aldım, doğru. Çünkü bunu ilk zamanlar giysin istedim. Çok güzel. Çünkü benim evdekiler e, elli beden e, çoğu. O yüzden bunu elli altı aldım bu takımı. Ondan sonra şöyle eldiven aldım. Bunlar da lazım olur. Şöyle çorap aldım.
Ve şu tatlı şapkalara bakın. Çok minnoş. Şunlar da Tsiunta'dandı. Bunu da şey bize aldı. Hatice teyzemiz. Alma dedim, gerek yok dedim ama almak istedi. Böyle Snoop Dogg'lu. Snoop Dogg muydu ya bu? Unuttum şu an ismini de. O da bunu aldı. Tekrardan çok teşekkür ediyoruz. Bayağı bir tatlı yalnız. Ve şu taytı bulduğuma o kadar mutlu oldum ki size anlatamam yani. Dün gerçekten Akif'le o kadar dükkan gezdik, bulamadım. Ama Tsiunta'da buldum böyle hamilelik taytı. S P'den aldım ve çok hani pay da kaldı yani. E, son aylarda olur. Çok beğendim. Kumaşı da çok süper. O yüzden mutluyum yani. Ve e, ev hediyesi aldım. Arkadaşıma cuma günü gideceğim. Ama size şimdi göstermeyeyim. Artık cuma günü gidince onları da size gösteririm. Kızlar bir şuna bakın ya. Çok tatlı değil mi? Birkaç ay sonra Allah'ın izniyle burada oğlum yatacak ve gerçekten o kadar sabırsızlanıyoruz ki hem ben hem babası. Umarım sağlıkla dünyaya gelir. Gerçekten dört gözle bekliyoruz. Şöyle koydum çünkü resim çektim hatıra kalsın diye, aşırı tatlı duruyor. Ay vallahi yiyeceğim, size de <laughs> göstermek istedim. Evet, ben işlerimi hallettim. Oğluşun elbiselerini hepsini astım, güzelce katladım. Şimdi makyajımı çıkartacağım. Malum evde makyajla rahat edemiyorum. Ve makyajla evin içinde, yani dışarı çıkmadan sadece makyaj yapıp evin içinde duranlara gerçekten hayran kalıyorum. Helal olsun. Çünkü ben hiç ama hiç rahat edemiyorum. Ay yine havalandırma açıldı ya. Maalesef kapatamıyorum. O yüzden ses biraz kötü gelebilir. Bu arada neyi fark ettim biliyor musunuz? Bu son vloglarım full alışverişle geçmiş. Hep gidip bir şeyler almışım, mağaza gezmişim. Ama ne yapayım arkadaşlar, uzun bir süre kapalıydı. Ve ben de şimdi tabii mecbur değerlendirmem lazım. Doğuma az kaldı. Ee, bir sürü eksiklerim oluyor doğal olarak. Farka bakın. <laughs> Doğal olarak bir sürü eksiğim oluyor. O yüzden elimden geldiğince her şeyimi tamamlamaya çalışıyorum. Öyle yani. Umarım sizler sıkılmıyorsunuzdur. Ama sanırım alışveriş videoları zaten her zaman e, seviliyor. Yani ben şahsi adıma konuşuyorum. Ben başkalarının alışverişlerini izlemeyi severim yani, öyle sıkılmam da. Ama yarın sakin bir vlog olur diye düşünüyorum. Yarın çünkü bir yere çıkmayı düşünmüyorum. Çıksam da sadece markete giderim. Aa, öyle yani, evde bir vlog olur yine.
Bir de temizlik yapacağım da temizliğimi acaba çeker miyim ya? Şimdi bir de bu göbüşle de temizlik videosu biraz zor açıkçası. Ama bakayım, belki ara ara böyle bir şeyler çekerim. Bu arada e, bugün giydiğim kaban yine bayağı çok sorulmuş. E, alışveriş videosunu unuttun mu diye soran bir takipçim olmuş. Yok, unutmadım. Sadece e, videoyu daha çekmedim çünkü indirim kodum bana daha verilmedi. O verildikten sonra e, sizlere videoyu paylaşacağım. Ve bu büyük ihtimal ya hafta sonu olur ya da haftanın başında olur. Yani aklımda gerçekten çok güzel parçalar aldım. Hepsini sizlere deneyip öyle göstereceğim. Tabii zorlanacağım yani. Giy çıkar giy çıkar. Ama sizler için de böyle hani görmeniz için iyi olur. O yüzden ekstradan YouTube videosu çekeceğim. Yani ben şimdi bunu çıkartayım yüzünden. Ondan sonra da şunu her zamanki gibi yıkayacağım suyla. Kızlar saat bayağı geç oldu. O yüzden şimdi videoyu kapatıyorum. Umarım severek izlediğiniz bir video olmuştur. Kendinize dikkat edin ve Allah'a emanet olun. Bay bay.